Hadi Hugola'yı da izleyelim. Hugola neydi?
Ne atmış yeni?
Ay gene TikTok. Bayılırım. Bayılırım. Ben nasıl kaçırdım oğlum bunu?
Ver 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 ver. Oğlum buna ben denk geldim keşfette ya.
Bu yayını niye 3500 kişi izliyor lan?
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Normanlere bakarız şimdi.
Abi bir düşünsene, adamın hayatında yaptığı bütün seçimler, aldığı bütün kararlar onu tam bu ana getirdi.
Tövbe estağfurullah.
Şuna bak, adam Memati'yi oynamıyor, Memati oldu. Ve tek sorun ne biliyor musun? Bu video tam 26 dakika boyunca böyle devam ediyor abi.
Ama affedersiniz, sokakta selam bile verilmeyecek bir insanı burada baş tacı yaparsanız olmaz. Öyle insanları ciddiye alırsanız,
Peki sen bu konuşmayı yaparken kafanda poşet olduğunu görmezden mi gelmeliyiz?
Bir poşeti mi o?
ha, değerli insanların her zaman kıymetini
A101.
Yo yo A101.
bilin. O ayrı bir şey.
<laughs>
Abi hiçbir poşetten hayat dersi öğreneceğim aklıma gelmezdi biliyor musun?
Ne?
Kendinizi kasarsanız, hareket ederseniz
Sizlere iyi yayınlar dilerim. Ben kaçar babaya ne lan? Baba?
Neyse ona güzel bir laf vardı da neyse o abi.
Yok yok. Eldo'dan bahsediyorlar herhalde.
Ha tamam.
Herhalde. Benim evladım yok. İmsi var.
birilerinin kölesi olursunuz.
2 yayın sonra. Bu numara da eski de artık be.
Ne? Dayı ne yapıyorsun? Dayı? Dudağında bir şey kalmış.
Doktor, halüsinasyonlarım çok fazla artmaya başladı. Snoop Dogg ve Buz Devri 1'deki bebeğin babası karışımı bir adam sürekli beni izliyor. Her yerde ama sessizce. Sürekli beni izliyor. Ha? Dur yavaşla. Dur, çok hızlı. Hayır. Biri şu adama ayıcık atsın ne olur. Sövsem günaha giriyorum, sussam gönül razı değil. <laughs> Yemin ederim onu kanal açıklamam yapacağım ya.
Allahu Ekber Allah.
Burada ise sabah makamından bir ezan dinletisiyle karşınızdayız. Tek sorun bu kiremitler ne alaka?
Ne?
Öncelikle söyleyeyim, TikTok'ta bir kiremit görüyorsan canlı yayında o asla kırılmaz. Bu tamamen seni yayında 5 saniye daha fazla tutabilmek için yapılan ekstra bir çaba sadece.
Sanki sen de bana aşıksın, belli ediyorsun bebeğim. Bunlar benim istemediğim.
Oo!
Ne yapıyor oğlum?
Oo, buna bakmasam daha iyi olacak. Bir saniye dur. Oo! Bir dakika oğlum, bilerek yapıyor lan.
What?
Oo!
Ne oluyor lan?
Şimdi ise seninle birlikte belgeselcilik tarihinde eşi benzeri olmayan bir olaya tanıklık edeceğiz. Bir TikTokçunun doğuşu.
<laughs> Ne yapıyor bu?
Eğer kendini bu acımasız ritüelden kurtarabilirse, ayini başarılı bir şekilde tamamlarsa,
Ne yapıyor bu?
geçirdiği bu evrim süreci ona ya milyonlarca izlenme getirecek ya da mental sağlığının sonu olacak.
Hiçbir fikrim yok. Anlamaya çalışıyorum.
İşte doğada böyle hayatta kalınır.
3, 2, 1, hadi 0 Ahmet abi.
Geri sayımdan sonra hediye gelmesinden nefret ediyorum. Peki bu hediyeyi hak edecek nasıl bir reaksiyon vereceksin bakalım.
Seni de boşayacağım Ahmet abi, merak etme. Ahmet abiden bir tane balık, evet. Akşam abi, Ahmet abi seni boşadım.
Nasıl yani?
Hiç şaşırmadım. <laughs>
Rakı balık var Ahmet abiyle. Ahmet abi seni de boşadım. Abi boşanmak isteyenler önce bir kapora. Boşanmak istiyorsan önce kapora yatın abi.
Kapora. <laughs>
Allah, Battal Gazi geldi.
Battal Gazi?
Battal Gazi geldi.
Battal Gazi ne yaptırıyor?
Battal Gazi de boşanmak istiyor. 10, 9, 7, 6,
Beyefendi o arada bir yerde 8 olması lazım.
5, 4, 3, 2, 1, hadi 0 Battal Gazi.
Uç.
Seni dul bırakacağım ve sana bir tane bulacağım. Seni tekrar evlendireceğim. <laughs> TikTok'ta ne kadar dul karı varsa sana getireceğim Ahmet abi.
Ses.
Bir dakika, hani boşuyorduk ya?
Hem boşayacağım hem evlendireceğim.
Atılan bütün hediyelere göre bütün yasal işlemleri evraksız bir şekilde hemen düzeltebilirsiniz burada.
Hadi abi boşanmak isteyenler vekaletini yollasın.
Boşalmak isteyenler mi?
Allah, Battal Gazi say dedi.
Oyo bir daha mı?
10, 9, 7,
Ya abi bu bilerek yapıyor ya.
Niye oğlum bu 8'i kaçırıyor ya?
6, 5, 4, 3, 2, 1, hadi 0 Battal Gazi abi.
Ha, bu avukat boşanmak isteyen.
Sana Jennifer Lopez'i getireceğim.
Bu adamın profesyonel kariyeri başımızı belaya sokacak, o yüzden devam edelim. Hayır, kırmayacaksın işte.
Burada Rambo'yu görüyoruz.
Niye kandırıyorsun bizi şu an? Bak.
E
O.
Eli mi kırılıyor?
Geliyor mu?
E
Geldi mi?
E E
Geliyor mu?
E hadi.
Olacak lan şimdi.
Vur lan vur.
Söylemiştim işte bak.
Abi nasılsın? İyiyim kardeşim.
<laughs> Aynı kişi lan bu.
Aa bizim çaycı reis.
O da sana bakar aynı şekilde.
Aynı kişi lan bu.
Oğlum o da aynı.
Ya burada da mı bro?
Ne yapıyorsun ya?
Burada da mı? Neyse ki Mahmut 3149'un bu duruma çok iyi bir yorumu var.
Ne yapıyor lan?
Oo. <laughs> Dans. Ha, dans. Dans. Dans ama bir tık tatsız bu. Dans. Oha lan bu havalı gerçekten.
Oğlum ne yapıyorlar abi?
Hadi beni bir şaşırt be. Hadi lan. Ne geliyor? Allah Allah!
Benim beynim yandı.
Ayıcı atan yumurtayı kafada kırdırır. Yumurtanın kabuğunu yedir. Sirke içir, zeytinyağı içir. Ketçabı kafaya döktür, mayonezi kafaya döktür. Acı biber yedir, çay yedir. İstiyorsan yumurtanın kabuğunu yedir. Parayı Murat ağda yaptır, ruj sürdür. Var mı ceza verecek?
Ben seni yapmak istediğin içeriği anladım da senin platformun burası değil moruk.
Nasıl yani? <laughs>
Ah, heh. Geliyor mu?
Aha bir kiremitçi de.
Geliyor mu?
Bakayım yapıyor mu?
7000 kişi izliyor.
Yakında kola şişesini de su doldurup ağzını kapatıp da
Ne?
Ne?
İnternet gitti, bir dakika.
Bir kral abimiz. Bir güneş gözlüğü gelir mi be? Bir güneş gözlüğü gelir mi?
Bu stereotip sana tanıdık gelmeye başladı değil mi?
Yeni gelenler hoş geldiniz. 1600 kişiyiz, krallar hoş geldiniz. Krallar hoş geldiniz. Bir güneş gözlüğü gelir mi? Bir güneş gözlüğü gelir mi? Bir güneş gözlüğü gelir mi?
Herkes yolunu buluyor böyle. Hatta daha önceki videolarda uyarmıştım bu artacak diye.
Nasıl ya?
Hani bunun genel teması yok mu şöyle bir ayıcık yollayacak baba yiğit tarzı gazlamalarla yapılan yayınlar daha çok para getiriyor.
Bu ekrana bir tane güneş gözlüğü gelir mi?
Bunlara para yollayanlar da günlük hayatlarında ihtiyaçları olan saygınlığı insanlardan göremedikleri için ulan o baba yiğit benim lan deyip bütün parasını basıyorlar oraya.
Evet.
Ama açıkçası benim bugün eleştireceğim konu bununla alakasız. Ya bana ne, isteyen istediğini yapsın.
Evet.
Ama artık çok fazla aile faktörü işin içine girmeye başladı. Ne demek istediğimi anlayacaksın birazdan.
Abi çok kötü ya. Çok kötü ya.
Ya şunu
Abi
Diyelim ki 4 yaşında bir
yapmayın işte
lütfen.
çocuksun.
ya.
Kendi varlığını bile yeni yeni fark etmeye başlamış ve hayatını sadece etrafında gözlemleyebildiğin kadar biliyorsun.
Abi evet. Gülüp eğleniyoruz da yani abi sıkıntı.
Yani ailenden.
Aile her şeydir.
Ve babam bir gün gelip evin yüksek bir yerine telefonu koyuyor. Oraya konuşmaya başlıyor. Oraya dua ediyor. Ve senin tam olarak algılayamadığın bu dikdörtgen metal parçası senin için artık bir araç değil, ilahi bir amaca dönüşüyor. Ve şey diye büyüyorsun.
Aynen öyle.
İsteklerimi karşılamak için çok kolay bir yol var. Buraya yalvarmalıyım. Bu mentalitede bir çocuğun senelerce yetiştirildiğini düşünün.
Evet.
Hayatta bir şeyler elde etmek için çalışmanın değil, başkasından istemenin önemli olduğunu zannederek büyüyorsun. Bunun çocukların kendi potansiyellerini keşfetmesinde nasıl bir büyük engel oluşturduğunu bir düşünün. Bu video için araştırma yaparken bunlara o kadar çok denk geldim ki anlatmazsam rahat uyuyamazdım. Çocukları sokakta dilendirmek yasa dışı bir şeyse bu nasıl normal olabilir?
Evet. Ya bunu artık el atmaları lazım. Nasıl yapacaklar?
Hepsi gelecek buraya.
Bilmiyorum.
Gelecek. Hepsi gelecek buraya. Geldiler.
Abi baksana şuna ya.
Geldiler. He, oradalar. Onur oradalar. Onur görüyorum. Oradalar.
Ya bunu ilkokul, ortaokula giden çocuk da izliyor.
Geldiler. Zeynep de gelecek.
Şundan nasıl etkilenmesin ya?
Gelecekler. Geldiler. Buradalar. Görüyorum. Görüyorum onları ben. Hepsi gelecek.
Kim geliyor oğlum?
Okay.
Aa.
Yani çok dalga geçiyoruz ama çok sıkıntılı bir durum ya.
Abi öyle yani aile her şeydir.
Evet.
Aile eğitimi çok önemli bir şey. Ufak yaşta böyle olunca bu yüzden diyoruz size, salın abi.
Abi yani bu konuyu söyleyeceğim ama bizim Türkiye'de biliyorsunuz zaten hani çocukları eğitim konusunda çok kötüyüz. Genel olarak Türkiye'de.
Evet.
Yani Türkiye'nin ya bunu söylesem belki linç yerim ama Türkiye'nin IQ ortalaması 89 çıkmış abi.
Çok kötü abi.
Daha kötü ne olabilir ki yani? Kendimizi geliştirmek yerine bunu yapıyoruz.
Yani onu izleyen çocuk travma bile yaşayabilir abi ya. Küçük yaşta.
Travmaya geç kanka, hani bunu normal olarak karşılıyorlar artık. Hani bu ne bu? Ha, normal.